Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bir pastane ustasından öğrendiğim yumuşacık ve çok lezzetli olan poğaçaları yapmaya başlayalım. beş bardak unu yoğurma kabına alalım. bir paket instant maya, bir yemek kaşığı şeker ve üç çay kaşığı tuzu ilave edelim. iki yüz gram tereyağı ekleyelim ve biraz yoğuralım. Bu tarifi öğrendiğim usta özellikle tereyağını dolaptan çıkardığımız gibi kullanmamızı belirtti. Zaten bir süre sonra yumuşamaya da başlıyor. iki adet yumurta ilave edelim. Ancak bir tanesinin sarısını üzerine sürmek için ayıralım. Bir çay bardağı da yoğurt ekleyelim ve yoğurmaya başlayalım. Toplamda bir su bardağına yakın su kullanıyorum. Bardak ölçüsü iki yüz milimdir. Suyu kontrollü eklemekte fayda var arkadaşlar. Direkt bir bardak su eklemeniz hamurunuzun kıvam almasını zorlaştıracaktır. Bir su bardağından bir parmak eksik suyu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamurun üzerine birkaç yemek kaşığı zeytinyağı ekleyelim ve bir süre daha yoğurmaya devam edelim. Hamurumuz böylelikle daha yumuşak bir hamur olacak ve elimize yapışmayacak. Hamur kıvam alınca peyniri ve dereotunu ekleyelim. Beyaz peynir ya da birkaç çeşit peyniri karıştırarak kullanabilirsiniz.
Hamuru bir saat dinlendirelim. Bir saat sonunda hamurumuza şekil vermeye başlayalım. Cevizden biraz büyük olacak şekilde bezelerimize ayıralım ve görüldüğü gibi şekil verelim. Şekil vermeye devam ederken tepsiye dizdiğimiz hamurlarımız da şişmeye devam ediyor. Tepsi mayalanması yapıyor. Ee, üzerine bir miktar bu şekilde bastırabiliriz. Ayırdığımız yumurta sarısına iki yemek kaşığı süt koyup özleyip şekil verdiğimiz hamurların üzerine sürelim.
Üzeri için mavi haşhaş kullandım. Dilerseniz susam ya da çörek otu da kullanabilirsiniz. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında üzeri kızarana kadar pişirelim. Yumuşacık, nefis kokulu poğaçalarımız hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yapımı çok basit. Ancak o kadar lezzetli ki gerçekten bunu sık sık denemek isteyeceksiniz. Ben fazla geldiği zaman, yani bir misafire yapmadıysam, bir kısmını dondurucuya ayırıyorum. Daha sonra kahvaltılarda ya da bir misafirim geldiği zaman tekrar ısıtıp servis ediyorum. İnanın bana yeni pişmiş gibi oluyor. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin ve afiyet olsun. Yeni tariflerimden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açabilirsiniz.